Let the darkness take control.
Hepinize selamlar dostlarım. Bugün yine sizlerle Sniper Elite bir nostalji serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde hatırlayacak olursak Nordsig A S yerleşkesini tamamladık. Bu görevi tamamladık ve çok uzun sürdü. yedi ayrı hedef vardı. Her bir hedef farklı noktalarda. Her bir hedefi temkinli bir şekilde giderek yaptık ve uzun bir bölüm oldu. Ve ekibimiz, bize gelecek, desteğe gelecek olan ekibimiz N K V D birimleri tarafından sıkıştırıldığını öğrendik telsizle görüştüğümüzde ve onlara yardım etmek için çatıya çıktık dostlarım. Evet, dilerseniz Nordsig baskını senaryosunda O S S yani takımımıza, timimize yardımcı ol görevini başlayalım. Evet, timimiz sıkıştırıldığını söyledi. Biz de çatıya çıktık ve timimiz için elimizden geleni yapacağımızı söyledik dostlarım. Evet. Şimdi bizden istenilen, bize verilen bütün destek paketlerini alalım ve hedef bire bakalım. Hedef bir ne diyor? Doğu kapısındaki O S S saldırısını destekleyen Rus tankını etkisiz hale getir. Şöyle bir rahatlatıcı bir vuruş yapalım dostlarım. Şimdi bir tane tank varmış. Onu diyor etkisiz hale getir diyor. O tanka doğru gidelim. Şuradan bir inelim. Abi tankı şimdi nasıl patlatacağız? Şimdi tankların şeyi sıkıntılı. Hemen bir kayıt alalım. Şimdi tankların durumu sıkıntılı abi. Neden derseniz bazıları depodan patlıyor, bazılarına bomba kurmamız gerekiyor. Yani dinamitle patlatmamız gerekiyor. Şimdi Şimdi orada bizim destek ekiplerimiz var. Bu tankı biz deposundan patlatabilir miyiz? Patlatabiliriz sanırım. Lan! Tank havaya uçtu, biz de havaya uçtuk. <laughs> Neyse, dikkatli gidiyoruz. Evet dostlarım. Tamam, depodan patlatılabiliyormuş. Güzel. Bunu öğrendiğimiz iyi oldu. Şuradan şimdi önce bir tankı indirelim. Tamam. Tankı patlattık abi. Hedef iki ne diyor? O S S takımının kaçışını sağlamak için yeterli sayıda keskin nişancı ve Rus muhafızı öldür. Hmm. Şurada bizim askerlerimiz vardı ama onlar. On... Lan. Şu rahatlatıcı bir vuruşu kıçından vuralım dostum. Şimdi. Bunlar bizim asker. Tamam, bunu da indirdim. Şimdi burada bir yere mi çıkacağız biz? Yok. Keskin nişancı ve şeyi öldür diyor. Askerleri öldür diyor. Tamam, asker yok ki, hani var mı fazla? Oha. Oo, ikili vuruş.
Tamam. Yapma, ikili mi? Oy! Arkadaşlar bu videoya like gelmesi lazım. Bu iki tane ikili vuruş yan yana. Bir dakika dur. Hedef üç ne diyormuş hedef üçte? Ee, bizim timimizin kaçabilmesi için kaçabilmesi ve daha sonra dönüp ağır su örneklerini rahatça taşıyabilmesi için kuzey tarafındaki yolu kapatan komando birliğini dağıt. He, kuzey tarafında komando birliği varmış. Onları dağıtalım. Bunlar bizden. Tamam. Dostum siz gidin. Ben şu komando birliğini bir dağıtıp geleyim. Şurada da bir kayıt alalım. Dilerseniz. Tamamdır. Şimdi. Lan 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 lan. Lan lan. Komando birliği. Bunlar mıydı? Dur tamam. Temkinli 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 dur. Hohoho, cana bak cana. Cana bakın dostlarım. Komando birliğini dağıttık ama sen gel bir de bana sor. Nasıl dağıttık? Bas bir can kiti. Ver tekrar bir kayıt. Komando birliğine bak lan sen. Ne diyor? Hedef dörde geldik. Ne dediğini görmedim ve bölüm bitti dostlarım. Evet, bu bölümde böyle action'lı mü- müthiş vuruşların olduğu güzel bir bölümdü. Gayet böyle rahatlatıcı sniper vuruşları, ikili vuruşlar oldu. Dostlarım videoyu izleyip beğenmeyi unutmayın. Abone olarak destek olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Sağlıcakla kalın. Esen kalın.